Bu yüzden Leyla diyorum.
Dilara.
Leyla. Bir gidip bir gidip gelip gelip gidiyorsun, hiçbir şey de yapmıyorsun. Yapacak bir şey yok hayatım. Yani inşallah.
Rümeysa.
Sevdiğim bir arkadaşım olduğun için seni yazıyorum. Umarım sen kalırsın. Bu evde aşk yaşamayı hak ettiğini düşünüyorum. Gideli de çok uzun zaman oldu. O yüzden Beyza demiyorum yani. İnşallah geri dönersin.
İlayda.
Benim için yeri o kadar farklı ki. Ona küçük annem diyorum. O gittiğinden beri kuliste hiç mutlu değilim. Onu çok seviyorum. Ve bu evde görmek istiyorum. Umarım bu evde kalır. Umarım istediği aşkı yaşar. Ve tekrar benim kulis annem olur.
Görkem.
Bu arada Leyla'yı çok seviyorum. Ama Bat kardeşimin ısrarı üzerine Beyza yazıyorum. Son bir şans Beybat'a.
Aynur.
Çünkü Leyla'yı çok özledim. Ve Leyla bence ikinci bir şansı hak ediyor. Beyza bu şansı doğru kullanamadığı için aşkıma verdim oyu.
Berke. Oğuz. Nihle.
İkimizin de kalmasını çok isterdim ama neyse.
Ferhat.
Gizem aşkım istediği için, bir de Bat kardeşim de istediği için onlara güzel bir kalpten gelen gerçekçi bir güzellik yaptım. Wow.
Gizem.
Tabii ki de best friend'im. Döndüğü için çok mutluyum. Pozitif olumlama yapıyorum. Beyza kalıyor.
Mert.
Beyza'yı çok sevdiğim için bu evde olmasını istemiyorum. O yüzden. Yani o kadar çok seviyorum ki bu evde görmek istemiyorum o derece yani.
Buse.
İkinizi de çok seviyorum. Ama tabii ki de Leyla'yla dışarıda arkadaşlığımı herkes biliyor. Ve Beyza'ya ikinci bir şans tanındı. Fakat Leyla'nın da bunu hak ettiğini düşünüyorum. O yüzden Beyza'cığım bana sakın kırılma. Zaten sana söyledim. Ama Leyla'cığım senin kalmanı istiyorum aşkım. İnşallah kalırsın.
Bu kadar heyecanlanma, tamam mı?
Sakin ol. Sakin ol.
O kadar çok korkma ya. Öykü Hanım söylemeden koştu gidiyor.
<laughs> Murat.
Tamam ya, kalmayacak.
Yemin ederim normalde Leyla hak ediyor. Bu evde çok kötü şeyler yaşadı. Mutluluğu sonuna kadar hak ediyor. Bu evde çok güzel şeyler yaşamasını isterdim. Bu evde olmasını isterdim. Herhangi bir kinim, öfkem asla yok. Fakat Beyza Nur bende çok çok daha değerli. Belki Bat'la bir şeyler yaşayabilir. Ve onu arkadaş olarak da çok seviyorum. Ondan kaynaklı Beyza Nur diyorum. Yoksa başka biri olsaydı net Leyla kalsın isterdim. Özür dilerim.
Hira.
Leyla'cığım, üzgünüm ama seni burada barındırmam. Tabii ki de aşkım. Beyza'yı yazacağım. Öpücüğümü de al. Üzgünüm Leyla'cığım.
Bat.
Leyla, gerçekten seni seviyorum arkadaşım ama Beyza'nın yeri apayrı benim için.
Yeliz.
Beyza'yla Beyza gitmeden önce telefonda bir yakınlığımız olmuştu. O günden sonra çok daha birbirimize bağlandık. O yüzden Beyza kalsın diyorum.
Berk, gelirken lütfen oy sandığına getirirsen sevinirim.
Yine Bat için yazıyoruz ama bakalım ne çıkacak.
Evet arkadaşlar, kararlarınızı verdiniz, oylarınızı kullandınız. Bu biraz uzak bana. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Herkese çıkacak sonuç ne olursa olsun teşekkür ederim. Leyla arkadaşıma da başarılar diliyorum.
Leyla'cığım.
Üzüp ağlatacaksanız geri getirmeyin beni. Ancak psikolojimi toparladım gerçekten. Bir daha bozamam.
Ha, öyle diyorsun.
Onun dışında evet, hayırlısı olsun Beyza'da kalırsa.
Şartlı şurtlu.
Benim için mutlu olurum.
Hadi bakalım. Murat, <laughs> var mı söylemek istediğin bir şey?
Öykü Hanım gerçekten Beyza Nur değil de başka birisi olsaydı hasret X kişiler yemin ederim Leyla'ya atardım. Bu evde en çok mutluluğu o hak ediyor. Zaten orada yazarken de söyledim. Ama bu pozisyondayken ben Beyza Nur, canım ciğerim yani. O yüzden Beyza Nur'u yazdım. Ama kalırsam mutlu olurum.
Ya bırak ya. Millete konuş konuş burada. Biliyorsun değil mi? Biliyorsun değil mi? Feyza Feyza yap. Sonra gel burada hemen aklamaya çalış kendini.
Başlayalım mı?
Evet başlayalım.
Katılıyorum.
Bat?
Dur dur.
Bat kim yazdı acaba?
Leyla'yı da çok seviyorum.
Leyla da olur mu?
<laughs> Bana fark etmez.
Bana fark etmiyor.
Beyza.
O dudak kim yaptı acaba onu?
Öpücük. Hira yapmıştır onu.
Bir öpücük.
Bak nasıl gitti.
Ha. Beyza. Beyza. Beyza.
Oldu o zaman.
Leyla. Dur. 4 Beyza, 1 Leyla. Leyla. Beyza. Beyza. Leyla.
Benim oyu tahmin edecek misiniz bakın.
Beyza. Şu ana kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Beyza. 3 Leyla. Leyla. Leyla.
Bakma bakma şaka.
Leyloş. Bir fark var. Beyza. Beyza.
Beyza bu kimin?
Benim.
<laughs> 7, 7, 7.
Manifest. Yaptım.
Beyza. Leyla. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 Leyla. 11 Beyza.
İnşallah çok mutlu olup herkesin her şeyi unutsun.
İnşallah. Geri dönüş haftasında seni bekliyorum. Çünkü geri dönüşünün olacağına eminim gerçekten. Çok mutlu oldum. Sen de çok mutlu ol gerçekten.
İyi ki sensin şu an karşımda. <laughs> Öyle düşün.
Beyza bu ikinci çekirge mi?
Vallahi Öykü Hanım üçüncüye sıkıntı.
İyi değerlendirmek lazım.
Kesinlikle çok haklısınız. Oy veren arkadaşlarım ve de vermeyen arkadaşlarımın hepsine çok teşekkür ederim. Yemin ederim Polat Alemdar gibi.
<laughs> Yani her şeye rağmen yine de bütün evin seni döndürmesi. Her şeye rağmen yani.
Gerçekten çok kıymetli. Hani şey demiştim ya Öykü Hanım bir ara galada öğrenci evindeki makarna gibiyim diye. Kimse sevmiyor ama kimse vaz da geçemiyor diye.
Peki.
Sanırım artık gerçekten sevenlerimin de olduğunu görmüş oldum bu oylamada.
Güzel bir şey bu.
Evet.
Leyla'cığım. Var mı söylemek istediğin bir şey?
7 tane arkadaşım olduğunu gördüm bu kadar insanın içinde. Bir bu. İkincisi bu kadar korkmamalılardı bence bir şans tanımak için. Varlığım her zaman ürkütür. <laughs> Madem gidiyorum.
Ha, giderken bir bomba bırakayım gideyim diyorsun.
Şaka yapıyorum tabii ki de. Herkese saygı duyuyorum. Sonuçta meçe olan insanlar var. Beyza'nın arkadaşı, buna da saygı duyuyorum. Ben olsam ben de aynısını yaparım bu arada. Haksızlık bence. Adaletsizce oldu ama bu gerçekten Beyza olduğu için mutluyum.
Ne adaletsizlik nerede?
Evet, Hani, adaletsizlik şöyle, ben elendikten sonra ilk dönüşüm ondan dolayı, onun dışında bana göre hani bu arada onun hakkıdır, o da kendine göre hak olarak düşünebilir.
Konu? bana da bir şans verilseydi.
Onun dışında başka ne söyleyecektim, unuttum.
Ben
bir şey daha söyleyecektim.
Ben konuşmak istiyorum.
Tabii buyurun.
Bu arada Beyza'nın kalmasına da çok mutluyum. Çünkü ben zaten Beyza'yı hani çok seviyorum. Leyla'yı da çok seviyorum ki Leyla'yla bir tık daha tabii ki iyiyim. Çünkü dışarıda da bizim süreli gelen bir arkadaşlığımız var. Ama yani ben de adaletli bulmadım açıkçası. Beyza'nın tabii ki de bir ihtimali var ve yüksek ihtimal Bat'tan kaynaklı. Belki yani belki hani Bat hatırına olmuş gibi düşünülebilir ve arkadaşları da tabii ki var aynı zamanda. Ama ona bir ikinci şans verilmişti.
Bunu değerlendirdiği zamanlar oldu. Sonra tercihen yine erkekler işte'nin tercihiyle gönderildi ki çok üzüldük gönderildiğinde. Ama Leyla da bu ikinci şansı hak ediyordu. Çünkü gerçekten çok da uzun zaman oldu bu eve gelmeyeli Leyla. Yani uzun bir vakit de geçiremedi. Geçirdiği o vakitte de çok kötü geçirdi. Yani bunun için çok üzülüyorum sadece. Umarım yine bir sürpriz olur bize. <clears throat> Yine tekrardan buraya gelme fırsatın olur. O zaman da seçmezseniz ben bu evden gidiyorum diyorum.
Aa. Yok artık. <laughs> Hani böyle de baskı görünmüyor.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. <laughs>
Mesela bundan bahsediyordum. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Evet, alttan
Böyle bir baskı var mı? Değil mi?
Evet, o tatlılıklar yapıyor ama tabii ki de öyle bir şey yok yani.
Yok yani tabii ki de hayırlısı olsun diyorum.
Peki.
Evet, hayırlısı.
Evet Berke. Son yorum da senden alayım.
Öykü Hanım, <clears throat> bir önceki sefer Bat için böyle bir şey yapmıştık. Bu sefer Bat için böyle bir şey yapmadık ama şöyle bir soru sorduk. İlişki yaşar mısın? O dedi ki insan olarak kalmasını isterim ama ilişki yaşamam dedi.
İkisi de açık açık söyledi yani.
Evet ki bundan sonra tekrar böyle bir durum olursa açıkçası bana hiç geçmez. <clears throat> Bana ilişkileri geçmez. Ne yaşarlarsa yaşasınlar yani.
Belli olmaz ama.
Leyla'ya kesinlikle ikinci bir şans bu evde verilmesi gerekiyordu diye düşünüyorum. Yani Beyza'ya tanınan şans Leyla'ya da tanınabilir.
Hı.
Şimdi bu evde ilişki yaşayacağı kimse yok deniyor. O zaman bundan sonra hiç bu eve aday gelmeyecek mi arkadaşlar diyorum ben de. 10 haftamız daha var misal veriyorum. Belki 5 tane farklı erkek gelecek. Belki ben gideceğim, başka bir erkek gelecek. Leyla ile ilişki yaşayacaktı. İşte ben de hakkaniyetsiz olduğunu düşünüyorum. Ama Beyza'ya da başarılar diliyorum. Yapacak bir şey yok. Leyla'nın da üzülmesine gerek yok. Her zaman yanındayız.
Hayır, hayır, gerçekten üzülmüyorum bu arada. O kadar bir yandan mutluyum aksine hani tamamen kendime gelmişken.
Peki. Azerbaycan'a bir şeyler söyle.
Evet, Azerbaycan'ıma kurban olurum Öykü Hanım, canlarım benim ya.
Bizden de selam söyle.
<clears throat> Mənim əzizlərim, görürsünüz ki yenə buradayam. <laughs> Hamınızı çox sevirəm, dəstəkləriniz üçün çox təşəkkür edirəm. Yoxluğumda Öykü Hanım da sizə salam göndərmək istəyir, onun adına mən də sizə göndərirəm.
Çok selam göndeririz.
Təşəkkür edirəm.
Teşekkür ederim. Biraz buruk, biraz boynu bükük, biraz kızgın belki.
Evet, gerçekten iyi. Yok, iyi oldu aslında <clears throat> dönmem. Çünkü gerçekten şu an hani beni az çok artık biliyorsunuz.
Hala kapı açık.
Yeni bir aday olması gerekiyor bunun için ve bunun için de şu an ev müsait değil.
Hı hı.
O yüzden ben birazcık daha kafamı dinleyeyim.
Yani ev nüfusu zaten fazla yani.
Evet, bir de şimdi onları da kınayamıyorum.
Misal.
Şipi olan insanlar. Mantık olarak herkes de kendi şipini düşünüyor. Aman eve Leyla Yıldırım'ı düşmesin.
Şimdi şöyle tabii, hani şipi olanlar ama gerçekten şipler mi, bir de onu da bakmak lazım.
İşte onlar onu da zaman gösterecek ve yani içten rahat olabilecekler mi merak ediyorum.
Onu seyirci karar veriyor. Gene bıraktın.
Yaşayıp göreriz.
Hakkımı helal etmiyorum diyerek giden, saçını savurup giden bir Leyla.
Hayır, hayır. Benim bir kere helal etmeme şeyim var.
Ya et şunu da ya.
O da o benim için çok farklı bir hak ama bu evle alakalı ya da ayrılıp barışmakla alakalı bir şey.
Oo. Peki.
Evet, o benim iç dünyam.
O zaman Leyla'yla vedalaşabilirsiniz arkadaşlar. Onu uğurluyoruz. Şöyle yapalım. Ben en son, gel sen Leyla'nın yanına otur. <laughs> Oylamaları da hatırlatayım. Ondan sonra vedalaşarak önce ben çıkayım, sonra sizi baş başa bırakayım. Kısmetse Olur Aşkın Gücü, El Poder del Amor uygulamalarımız, oylarınızı göndermek isterseniz sosyal kulüpte sonsuz limitsiz oy kullanma hakkınız var biliyorsunuz. Productionhouse.com.tr başvuru adresimiz, Kısmetse Olur Aşkın Gücü Official, Instagram, Facebook ve YouTube adreslerimiz. Bugünlük bizden bu kadar. Yarın buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın. Leyla'cığım görüşürüz.
Görüşürüz Öykü Hanım. Çok teşekkür ederim.
Dönüşte görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Aşkım.
Gerçekten iyi oldu bu arada. Çünkü
Ya tabii sen böyle düşünüyorsan sen
o mücadeleyi şu an
hazır değilsin mi?
işte bekle falan. Evet, haksızlık, adaletsizlik bana göre ama benim demek ki 7 kişiymiş benim arkadaşım.
Çok umutlanmıştım ben ya. Çok umutlanmıştım
Adaletsizlik bu arada.
Ama bak beni yine ağlatacaksınız gerçekten.
gerçekten ya.
Ne ağlayacaksın kız?
Ağlama sakın.
Bundan dolayı yani
Dur şimdi
Duygulanıyorum, onlar küçük küçük
hak verilmiş bu arada.
çıkınca arabada seni şarkı dinleyeceğim.
küçük. Hayır, o zaman yeni bir aday gelseydi yani. Bir şey söyleyeyim, daha iyi oldu belki de arkadaşlar.
İlk olacaktı bu.
Olsun.